Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bulaşık makinesinde gider hortumunun değiştirilmesi. Bu şekilde o-ringli hortumlardan arkadaşlar. Bunu temin ettik. İnternetten bulabilirsiniz ya da e, kombi beyaz eşya parçası satan bazı yerler var. Oralardan da temin edebilirsiniz. Şimdi Arçelik marka bunun arkadaşlar bazılarının yan kapaklarını falan sökmek, üst kapağını sökmek gerekiyor ama e, artık modeller bu şekilde komple plastik kaplama. Yan yatırdık. Altı yani şu gördüğünüz ve burada büyükçe bir plastik kapak var arkadaşlar. Bunun ortasında da içeride e, soketli elektrik kabloları falan var. Onlara dikkat ederseniz e, işimizin sağlıklı yürümesi açısından önemli olur diyebilirim. Tırnakları var kapağımızın kenarlarında. Bunları kırmadan arkadaşlar dikkatli bir şekilde açıyoruz. İkinci bir tornavida kullanırsanız evet. Bu şekilde bakın. İçinde soketli, buna dikkat edin. Özellikle. Onun dışında <clears throat> yapmamız gereken bir diğer işlem arkadaşlar hortumun e, geçeceği alan, hortumun geçeceği alan. Şöyle makineyi yan çevireyim ben. Bu şekilde gösterelim size. Tabii bu işlemleri yaparken elektrik kablosunu da arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. Bakın şurası temiz su girişi. Buradan da atık su hortumu arkadaşlar çıkıyordu dışarı. Ben onu söktüğüm için. Şimdi ne yapacağız? Bu da çıkabiliyor ayrıca. Onu da göstereyim hemen arkadaşlar. Aynı şekilde tırnaklı mandallı arkadaşlar bir yapısı var. Yani çok zorlanabileceğimiz bir şey değil. Bu şekilde açıyoruz. Sonrasında hortumumuzu buradan içeriye takıyoruz. Ve taktığımız hortumumuzun ucunu hortumumuzun ucunu şuraya getiriyoruz. Bakın zaten şu hortumu takip ederseniz bununla yan yana arkadaşlar aynı yere giriyor. Ucu bu şekilde. Hemen şuradan aşağı doğru yavaş yavaş sarkıtıyoruz. Yani çok karmaşık bir şey değil. Belki videoda siz e, çok ayrıntılı göremiyor olabilirsiniz. Pardon, telefon düşüyordu. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle netleştirirsek girdiği kısım bu şekilde. Yani ben bunu direkt aşağı doğru bastıracağım şimdi ve yuvasına oturmuş olacak.
Şu şekilde. Aynen bu şekilde yuvasına oturdu. Ve üstünde kelepçesi var. Şu kelepçe arkadaşlar. Belki videoda dediğim gibi iyi görünmüyor olabilir ama o kelepçeyi de yerine oturtuyoruz ve işlem bu kadar basit. Sonrasında hortumumu yerine oturtuyoruz. Şurası zaten yuvası arkadaşlar. Bakın şuradaki yuvarlak kısım, hortumu buraya oturtacağız. Şu kapağımızı kapatacağız. Ondan sonra da ana kapağımızı geri yerine oturtacağız ve arkadaşlar makinemizin gider hortumunu basit bir şekilde değiştirmiş olacağız. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımızı beğenip abone olursanız bizlere katkınız olur arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle hoşça kalın.